Ali şurada biraz duralım mı, sen de otur.
Tamam canım. Tatlım pardon ya, işle ilgili ben hemen geliyorum. Alo, ne yaptınız Numan Usta? Çalışıyorsunuz. Yetişecek değil mi? Tamam. Tamam ustacığım, kolay gelsin, eyvallah. İlkay ne oldu tatlım?
Ali şu adama baksana.
Ne oldu ki?
Anlamadım ki.
Hoş geldiniz. Siz kimsiniz?
Beni tanımadın mı Feraye?
Biraz sessiz olabilir misiniz lütfen? Yeni uyuttum da bebeğimi.
Ya Rabbim sen büyüksün, bağışlarsın. Allah'ım ne olur bana yardım et. Ahmet,
Ağlıyor gibi o adam. Ne oldu ki Ali, bir derdi mi var acaba?
Bilmiyorum ki İlkay.
Seni çok özledim bir tanem. Ya sen dön bana ya da beni al yanına. Lütfen.
Aa, Ali bir şey oldu adama, git bak.
Tamam. Amcacığım. Amca iyi misin? İyi misin amca?
Sessiz ol. Ben sana bakacağım.
Oğlum, ne işin var senin burada?
Sabah babamla konuşurken telefonu bahçede unutmuşum. Neyse siz işinize bakın. Hadi eyvallah.
İyi, güle güle. Nerede bu çocuğun aklı? Nerede?
Alo Rıfat Bey, burada hiç kimse yok. Evet, yok. Ne Volkan ne Sertaç. O da bomboş.
Abi vallahi içerideydi. Girdim bir baktım yok.
Salak herif. Bu nasıl oluyor ya? Ha? Bu nasıl oluyor? Canına mı susadın sen? Bir adamı ikinci kez nasıl elinden kaçırıyorsun ya? Bilerek mi yapıyorsun Orhan? Söyle, bilerek mi yapıyorsun?
Olur mu abi öyle şey? Niye bile bile elimden kaçırayım ki adamı? En fazla önemsemeyin siz onu. Zaten bir şey bildiği yok. C D de sizde. Telaşlanmayın.
Ya sen kimsin ya? Sen kimsin de bana telaşlanma diyorsun? O herifi konuştursak bu işin başında kimler vardı öğrenirdik. Ya defol karşımdan. Defol Allah'ın belası.
Belki de Şerif Bey'dir.
Ya sen nasıl kuş beyinli bir adamsın ya? Şerif'in Menekşe'den haberi olsa çoktan yakardı beni. Belli ki o çocukla çetesi var işte başında. Ya defol karşımdan, defol. Bir işler çeviriyorsan yakarım seni Orhan. Yakarım.
Kızım, sen beni tanımadın mı?
Hayır, çıkaramadım. Siz ne için gelmiştiniz?
Ben Çiğdem'in annesiyim.
Çiğdem?
Ya hani şu akıl hastanesinde tanıştığınız Çiğdem var ya.
Ha, evet.
Kızım bak artık Çiğdem'le ilgili doğruları söyle lütfen.
Olur mu hiç? Ben neden yalan söyleyeyim ki? Ben Çiğdem'i çok severim. Çok yardımı dokunun bana sağ olsun. Nerede o şimdi?
O da hapiste şimdi. Mahkemeye çıkacak. Bak ne olur Çiğdem'le ilgili bütün gerçekleri anlat.
Hiç yalan söyler miyim ben? Söyleyemem, yok, yapamam. Sonra kızımdan çıkar acısı. Ben onun günahına giremem.
Ama...
Bir saniye lütfen. Bebeğim ağlıyor. Acıktı da karnını doyurayım. Konuşurum sizinle, kusura bakmayın.
İyi misin amca?
İyi, iyi.
Amcacığım. Bak bir derdin bir sıkıntın varsa bize anlatabilirsin. Yardımcı olacağımız bir şey varsa eğer.
Bana Allah'tan başka kimse yardım edemez artık evladım.
Neden? Ne oldu ki?
Amca yani bize anlatabilirsiniz her şeyi.
Ben eşimi kaybettim. Bugün tam on sene oldu. Bu on sene içinde ben hep onunla yaşamaya devam ettim. Son tatilimizi burada beraber geçirmiştik. Ben her sene buraya gelirim.
Amcacığım kusura bakma. Bilmeden yaranı deştik.
O yara her zaman deşili be evladım. O acının sızısı hiç dinmedi ki. Dostlar gidiyor. Çocuklar gidiyor. Çevrende kim varsa tek tek gidiyor. Tek inandığın şey bir yarın varsa bu dünyada. Ama o da olmazsa böyle bir başına kalıyorsun işte benim gibi. Etrafında gerçekten seni dinleyen hiç kimse kalmıyor. Ama Nergis, eşim, o benim hayatta tutunduğum tek daldı.
Ne oldu peki ona? Neden kaybettiniz?
Nergis çok hastalandı. Doktorlar bir yıl ömür biçtiler. Ama o hayata bağlıydı hep. Hiç üzülmedi. Bunu geldiği gibi kabullenmesini, bu acı durumu oyuna çevirmesini bildi.
Nasıl yani?
Bilseniz öyle neşeliydi ki. Hayat doluydu.
Benim kahrolduğumu biliyordu. Onsuz yaşayamayacağımı biliyordu. Ama yine de o son senemizi o güne kadar yapmak isteyip de yapamadığımız ne varsa yapmaya adadık. Her bir günü o, o gün son günmüş gibi yaşadık. Kendinden çok benim için o son senemizde ne istiyorsak onu yaptık. Her yeni güne uyanışımızda bir plan yapardık. Bir gün ben söylerdim ne yapacağımızı. Bir gün o. Ve sonra o güne göre yaşardık. Ama zaman, zaman azalıyordu. Günler sayılırdı. Hastalık ilerledikçe vücudunu sardı. Ele geçirdi onu. Güçsüzleşti. Yürüyemez hale geldi. Sonra konuşamadı. Konuşamamaya başladı. Ama yanımdaydı. Sadece gözlerimiz konuştu. Tekrar yanımda olup hiç konuşmadan gözlerim içine bakması için, onunla geçirdiğim her bir günün bir saati için bütün ömrümü verirdim.
Of. Reyhan! Annem işin bitince bir çay koy da içelim.
Kolay gelsin.
Hayırdır Emine Hanım?
Ya Rıfat Bey yok muydu? Ona bir teşekkür edip gidecektim.
Yok. Ne için teşekkür, et teşekkür edecektin?
Ya kendisi bana el yapımı bir beşik hediye etmişti de. Onun için doğru düzgün bir teşekkür edememiştim o yüzden.
Beşik mi? Ben gelince söylerim.
Tamam. Ee, Reyhan evde yok muydu? Ona bir merhaba deseydim.
Evde ama işi gücü var.
Anladım. Kolay gelsin.
E Rıfat, ne diyeyim ben sana ha? Ne diyeyim ben sana?
Kilitlemiş. Allah Allah, anahtar da yok. Allah Allah.
Ben on senedir onsuz geçen her günüm için, birlikteyken de yapamadığımız her şey için çok pişmanım. Öyle pişmanım ki. Sizler daha çok gençsiniz. Önünüzde uzun bir ömür var. Karını asla bırakma evladım. Birbirinizden hiç ayrılmayın.
Merak etme amcacığım. O benim canım. Ben onu asla bırakmam.
Birlikte olduğunuz günlerin tadını çıkarmaya, çıkarmaya bakın. Zaman ayırdınız, beni dinlediniz. Her şey için çok teşekkür ederim size. Hoşça kalın.
İnsan her şeye rağmen sevdiğini yanında istiyor işte. İster hasta olsun, ister konuşamasın. Ama yanında olsun.
Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. He, he, he.
Feraye, konuşmamız lazım.
Anne! Anneciğim! Nihayet gelebildin anne. Neredesin sen? Anne, beni burada yalnız bırakma. Götür beni buradan anne. Bak, kızımla bir başıma kala kaldım burada anneciğim. Çok kötü durumdayım. Beni yalnız bırakma, olur mu anne?
Feraye, ben senin annen değilim.
Anneciğim yalvarırım, beni yalnız bırakma. Yalvarırım anne, gitme.
Ayrılın, ne oluyor orada?
Yalvarırım, burada bir başıma kala kaldım anne. Anne beni yalnız bırakma. Anne gitme, yalvarırım gitme anneciğim gitme. Anne kızımı beni bir başıma bırakma. Gitme anne, gitme. Gitme anneciğim. Anne.
Anne!
Finish'in sunduğu Unutma Beni devam edecek.
Sonunda geldim.
Baba!
Efendim oğlum?
Buldum yumurtaları.
Ee, günaydın Zeliha.
Yalan söylemek çok kötüdür.
Şimdi yakalarım ben seni. Abi ne yapıyorsun sen? Fille konuşuyorum. Abi fille şehirler arası çok yazar. Sen pencereden ara ya da kettle'dan kısa mesaj çek.
Seninle...
Artık dolabı ele geçirdiğimde dünyayı bu kaleden yönetirim.
Dedemin Dolabı ilk bölümüyle otuz Haziran Cumartesi akşamı Fox'ta.
Fox izliyoruz.
Duydunuz mu? Lay's şimdi fırından dayanılmaz lezzetiyle kırmızı acı biber çeşnili. Hmm.
Volkan, nereye gider bu çocuk?
Ya vallahi ben de bilmiyorum. Yani baktım bitkin, uykuya falan daldı. Ben de eve gittim telefonumu almaya. Yani bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Allah kahretsin. İnşallah kaçırılmamıştır. Onu koruyup kollayacağıma söz vermiştim.
Yok yok, o kesin kaçmıştır. Ya belliydi böyle olacağı. Bir, birkaç kez gördüm. Etrafa bakındı, doğruldu. Yani o kesin kaçmıştır.
Bana bak, bir işi beceremiyorsun, bir de pişkin pişkin konuşup insanı sinir etme.
Rıfat Bey, dur Allah'ını seversen bir ya. Oğlanın dediği gibi kendi başına gittiyse yapacak bir şey yok. Yani bugün olmazsa yarın öbür gün çeker giderdi. Zincire vuracak halimiz yok ya. Ya ben başına bir iş gelmesinden endişelendim.
Ne oldu Güler? Konuştun mu?
Yok Hikmet, konuşamadım.
Niye?
Ya Hikmet, o kadın kafayı yemiş.
Nasıl yani?
Ya basbayağı kafayı yemiş. Ne beni tanıdı ne Çiğdem'i tanıdı. Kucağında bir yastık böyle onu pışpışlayıp duruyordu. Sonra beni annesi zannetti.
Ne diyorsun sen ya?
Ya vallahi öyle oldu. Ben de şaştım kaldım Hikmet ya. Ya anne beni buradan kurtar, anne beni buradan kurtar deyip bağırdı. Polis müdahale etti. Ya galiba akıl hastanesine götürecekler onu.
Hayda. Ee, ne olacak şimdi?
Vallahi bilmiyorum Hikmet. Durum hiç iyi değil. Böyle abuk subuk konuşursa Çiğdem'in durumu ne olur onu hiç bilmiyorum.
Ah Rıfat ah. Ben sana ne diyeyim? Hediye etmişmiş.
Merhaba Güleser.
Nerede anahtar?
Ne?
Ne anahtarı?
Kömürlüğün anahtarı.
Anne ne yapacaksın kömürlükte? Yaz günü olduğunda kömürle ne işin var?
Odunla kömürle değil benim işim. Beşiğe bakacağım.
Anne ne beşi? Sabah ben baktım yoktu orada öyle bir şey.
Konuşma ver.
Beşik yok Güleser. Ben onu Emine'ye verdim.
Demek doğru. Torunumuzun olacak beşiği verdin ha?
Ne oluyor ya? Kim kime ne vermiş anlamadım ki.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ya Güleser bunda bu kadar ne var? Verdim işte.
Öyle mi? Kızacak bir şey yok öyle mi Rıfat? Yazıklar olsun sana. Elin kadınına verdin demek. Çocuklarımızın hatırasını, belki de torunumuzun olacak beşiği elin kadınına verdin öyle mi?
Güleser. Yeter.
Yeter. Ha? Ha? Yetermiş. Yetermiş.
Finish'in sunduğu Unutma Beni devam edecek.
Fox izliyoruz.
Hem konuş hem mesaj at nar ile. Üstelik internette hediye. Aylık nar yapan Turkcell'liye internet hediye.
Turkcell hazır kartlılar yaşadı. Şimdi aylıklar yapan hazır kartlılara iki yüz elli megabayt internet.
Güzel. Sertaç ellerinde değil demek ki.
Eğer o serserinin kaçmasında senin parmağın varsa Orhan, ölümlerden ölüm be.
Yazıklar olsun sana.
Ha, bir sen eksiktin. Senin derdin ne?
Beni kandırdın. Ben sana o dosyayı kendi ellerimle verdim. İstesem vermezdim. Bana minnet duyacağına yaptığın karşılık bu mu? O C D'yi benden almak için beni kandırdın. İyiliğimin karşılığı bu muydu ya?
He, yeter be. Ne iyiliğinden bahsediyorsun sen? Sen de benden para almadın mı? Hisse alıp pay almadın mı şirketten? Daha ne konuşuyorsun karşımda?
Sen bana oyun oynadın.
Ee, bıktım be. Defol git buradan. Defol Ceylan.
O kadar kolay değil.
Ne o? Tehdit mi ediyorsun beni?
Nasıl anlarsan artık.
Ceylan defol git buradan. Anlaşma bitti. Kocana da benden para aldığını söyleyeceğim.
Ne? Nasıl yani?
Duyuşma yok. Kocan her şeyi öğrenecek.
Bunu yapamazsın.
Öyle de bir yaparım ki Ceylan.
Kenan Bey gözünü seveyim ne olur yapma. Bak Şerif'le aram yeni düzeldi. Yine bozma ne olur, yuvamı yıkma. Bak buna dayanamam ne olur yapma böyle bir şey.
İyi tamam. Ver o zaman paramı.
Tamam. Getirir veririm geri kalanını.
Kalanını değil Ceylan. Hepsini vereceksin.
Hepsini mi?
Evet hepsini. Yoksa gider Şerif'e.
Tamam tamam getireceğim. Yeter ki Şerif'e bir şey söyleme ne olur.
Hemen yarın paramın hepsini istiyorum Ceylan. Yoksa gider Şerif her şeyi anlatır. Anladın mı? Anladın mı Ceylan?
Tamam anladım. Anladım.
Mutlu musun İlkay?
Hı hı. Hadi şimdi sen söyle. Sen ne istiyorsun bakalım?
Benim tek isteğim var.
Neymiş o?
Sensin İlkay. Ben sadece seni istiyorum. Sana dokunmak istiyorum. Seni hissetmek istiyorum. Sana sarılmak ve seni saatlerce öpmek istiyorum.
Ya nereye götürüyorsunuz beni? Bırakın. Merak etme, kliniğe gidiyoruz. Hayır.
Ayaklarını kaldır.
Bana yaptıklarınızı ödeyeceksiniz. Az kaldı. Hepinizden intikamımı alacağım. Hepinizden. Bana yaptıklarınızın bedelini ödeteceğim.
Boğazında düğümlenen hıçkırık olayım.